Hepinize selamlar dostlar. Siber Zorba'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümde kurbanımız Enes Batur olacak. Alttan leş gibi bilgisayar sesi geliyor, kusura bakmayın. Eğer video boyunca rahatsız ederse bana söyleyin. Hiç pislik yapmayayım. Evet, devam edelim. Şimdi bildiğiniz üzere Enes Batur YouTube'un en büyük kanallarından birisi. Yani YouTube Türkiye'nin en büyük kanallarından birisi ki en büyük kanalı. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. En büyük kanallarından birisi ama evet. Yani yalan yok. Birinci sırada olduğu zaman YouTube'un en büyük kanallarından birisi oluyor. Yani en büyük kanalı olmuyor. Aslında oluyor, neyse. Kendisinin tam olarak 5 milyon üzeri abonesi var ve nasıl geldiğini bugün burada göreceğiz. Şimdi ilk başlarda Enes Batur gayet tatlı bir çocuktu. Yalan yok, gayet tatlı bir çocuktu. Videoları gayet tatlıydı. Fakat sonradan bakalım ne olmuş. İsterseniz bir önceki videolarına bakalım.
Kuzenimin de can kanalında yapacağız. Turgut abimin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıda hepiniz bekliyoruz. Saat 8 olacak. Söylemiş miyim hatırlamıyorum. Neyse. Kaçıncı denemeydi bu? Neyse. Saat 8'den kaça kadar olacağı belli değil. Sıkılınca bırakırız. Sizin sorularınızı cevaplayacağız. Önemli şeyleri ele alacağız. Umarım hepiniz gelirsiniz. Herkese
Gördüğünüz üzere Enes Batur burada çok tatlı gibi birazcık yani. Kime göre neye göre tatlı tabii. Tatlı göreceli bir kavram. Güzellik, tatlılık falan bunlar göreceli bir kavram tabii ki de. Ama bana göre tatlı bir çocukmuş önceden. Fakat sonradan ne oldu? 5 milyon abone oldu yani. Kısacası olay bu. Şimdi YouTube'da son günlerde çok fazla diss videoları oldu ve diss videolarından cidden çok büyük tepki yediler. Güzel de tepki aldılar, çok büyük tepki de yediler. Ama en çok tepki yiyen sanırım burada Enes Batur oldu. Yani haklı olarak, çünkü YouTube diss videolarını Berkcan Güven'le birlikte o başlattı. İsterseniz gelin bakalım Enes Batur ne demiş kendisine diss videosu çekenlere.
Berkcan'ın yeni parçası hakkında ne düşünüyorsun? Ya dediğim gibi pek umurumda değil. Bana hakkımı vermeyen insanlarınla işim olmaz. Zaten sözünü tutmayan insanlarla da işim olmaz. Adam gibi ben sözümü verdim. Dedim ki birbirimiz hakkında hiçbir şey söylemeyeceğiz dedim. Sen ne sen değil söyleyeceksin dedim, ne ben söyleyeceğim dedim. Berkcan gene diss atmaya çalışıyor alttan alttan küçük çocuk gibi.
Şimdi Enes Batur burada açık açık birbirimiz hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim dedim diyor. Fakat şarkısında Berkcan Güven'e keşke kanal anneannenin olsa diye bir laf atıyor. Hani cidden acaba söyledikleriyle yaptıkları tutuşuyor mu? Bunu sorgulaması lazım bence. Çünkü tutuşmuyor. Evet, tutuşmuyor. Arkadaşlar bu şarkı tamamen şaka amaçlıdır. Tüm attığım kişileri seviyorum.
Berkcan gene diss atmaya çalışıyor alttan alttan küçük çocuk gibi.
Berkcan yine alttan alttan küçük çocuk gibi diss atmaya çalışıyor. Peki. Şu an tüm YouTube alttan alttan küçük çocuklar gibi diss atmaya çalışıyor birbirine, farkındaysanız bilmiyorum ama. Enes Batur farkındaysan bilmiyorum ama cidden söylediğin komik. Çünkü aynısını sen de yapıyorsun. Amına koyayım bilgisayar bir sus artık be. Niye bu kadar ses çıkarıyorsun?
Tamam. Düzelmeyecek, anlaşıldı. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Büyük ihtimalle bu video telif yiyecek ama bakalım hayırlısı yani. Enes Batur eleştiriye açık olduğunu söyledi. Hakaret olmadığı sürece ben eleştirileri kabul ediyorum diye bir tweet atmıştı. Bakalım bu videoda hiç hakaret kullanmayacağım. Telif yiyecek mi?
Videonun başına kocaman Enes Batur yazıyorsun. Bana saydırıyorsun ve benim önerilenler kısmında çıkıyorsun. Gerçekten benim hakkımda adam gibi eleştiri videosu mu yapmak istiyorsunuz? Bana mail atın, konuşalım, karara varalım. Ya da onun yerine gidip böyle paso saydırmalı, giydirmeli, alttan alttan sokmalı videolar çekeceğinizde onurlu olun, gururlu olun. Bana direkt söyleyin, öyle yapın.
Şimdi Enes Batur'la önceden bayağı bir olay yaşadık. Yani yayında bana yalan attı. Açıkçası söyleyeyim, benim hakkımda yalanlar attı ve Discord'da onun ses kaydını aldığımı söyledi. İzinsizce. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Discord herkese açık bir ortam. Zamanında bunu ben de yaşamıştım biliyorsunuz. Discord'da benim ses kaydımı aldılar vesaire falan filan demiştim. Fakat biz özel bir odadaydık ve arkadaş çekilmesini istedi özel odaya. Fakat Enes Batur orada fanlarıyla konuşuyordu ve benim dalga geçtiğimi söylüyor. Bizzat kendi fanlarıyla ve kendisiyle. Şimdi birincisi Enes Batur'un fanlarıyla ve kendisiyle dalga geçmen yok. Bunu biliyoruz. İnsanlar bunu yaptığında sıkıntı yok ama ben yaptığımda bu sıkıntı oluyor. Mesela en güzel örneği Jahrein. Jahrein bizzat kendi yayınlarında adamla dalga geçiyor. Fakat ona bir suç şey yok, laf yok. Bana var. Ki dalga da geçmedim açıkçası o kadar ağır bir derecede. Hani klasik espri diyelim biz buna, dalga değil. Hani aa Enes abi Enes abi falan bu yani, olay bu tamamen. Espri. Fakat Jahrein'in yaptığı birazcık daha dalgaya kaçmıyor mu sence Enes Batur? Hani Jahrein yapınca sıkıntı yok, ben yapınca mı sıkıntı oluyor? Aa pardon bu arada evet, neden şimdi sıkıntı yapmanı anladım. Jahrein Twitch'in en büyük kanallarından birisi, en çok izlenen kanallarından birisi olduğu için ve ben Twitch'te aşırı derecede izlenmediğim için, YouTube'da bir büyüme yaşadığım için insanlara laf atarak tabii ki de bir yerden sonra insanlar beni düşürmeye çalışıyor. Yani olay bu tamamen. Açıkçası ben size bunu söyleyeyim. İsterseniz gidip videoyu da izleyebilirsiniz. Yani Carry Potter Enes Batur'la Discord'da konuşuyor gibi bir video vardı. Natik tarafından atılmıştı. Azeri bir arkadaşımız tarafından. Gidip onu izleyebilirsiniz. Zaten orada aşırı derecede dalga geçmediğimi anlayabilirsiniz. Ki birçok kişi neden Enes Batur'a orada küfür etmedin? Neden sadece adamla konuştun? Hani mütevazi oldun diye bana laf attı. Hani düşünün bakın, insanlar bunu derken, kendi izleyicilerim bana bunu derken ki demeleri yanlış tabii ki de bunu, yani kimsenin işte kimseye küfür edemem. Hani Enes Batur'u tamam sevmiyorum ama adama hakaret edecek halim yok. Değil mi?
Bunu yapamam. Ki kendi izleyicilerim bana dedi ki orada hani neden Enes Batur'la bu kadar samimi konuşuyorsun? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bir insanla karşı karşıya konuşurken onu tamamen kırmamak istersiniz. Ne kadar nefret etseniz de. Yani bu birazcık şeye dönüyor. Egoya, işte kendi içeriklerinin çok iyi olduğunu düşünüp Enes Batur'un içeriklerinin boktan olduğunu düşünüp kendisinin yüzüne söylerseniz adam kırılır. Ve kimsenin ben kalbini kırmak istemem. Yüz yüze. Videolarda tamam. İyi işte bu kötü, şu iyi falan filan diyoruz ama yüz yüze bu birazcık farklı oluyor. Onu da buradan belirteyim. Ha, vakti gelir yüz yüze de söyleriz evet. Hani olur da çok büyük bir şey yaparsa. Ki benim için aslında bu çok da büyük bir şey değil ama cidden Enes Batur'un yaptığı burada yanlıştı. Neyse, Enes Batur'un son diss videosunda Ferit'e küfür ettiği bölüme gelelim. Ve ağır bir küfür ettiği bölüm. Evet, cidden ağır bir küfür. Hani orada sansürde bitenin Lu'yla bittiğini gördüm. Hani aynı şu şekil bir küfür olması lazım işte. Amına kodumun oğlu gibi bir şey olması lazım. Benim düşüncem. Yanlış olabilir. Kimsenin günahını almak istemiyorum ama yani Ferit'e küfür ettiğini değiştirmiyor orada. Peki Ferit'e neden küfür etti? Ferit aslında bir yerde haklı, bir yerde haksız. Gelin istiyorsanız hep birlikte Ferit'in yaptığını bir izleyelim.
Enes abinizi mi açayım? Tamam abi, Enes abinizi açıyorum. Diss videosu değil mi? Tamamdır. Al. O kadar istediniz abi. Al. Al abi al. Al. Hadi iyi seyirler.
İsteyen istediğini izler ama böyle bir saygısızlık yapılamaz. Ne?
Şimdi Ferit'in yaptığı burada aşırı derecede mükemmel örnek bir davranış değil. Evet. Ama kimse Enes Batur'un videosunu izlemek zorunda değil. Yani ister adam koltuğunu izletir, ister köpeğini izletir, istiyorsa sikini açıp sikini izletir yani Twitch yayınında. Ha, Enes Batur'un verdiği tepki haklı bir tepki mi? Evet, haklı bir tepki ama küfür etmesi yanlış. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim videom bizzat orada öyle yapılsaydı, sandalyesini izletilseydi, dalga geçme amaçlı, ben de bir tepki gösterirdim. Ama aşırı derecede bir tepki olmazdı. Yaptığı yanlışlar geçerdim. Küfür etmezdim. Enes Batur'un burada ettiği küfür yanlış. Ve söylediği laflar. İşte adam değil vesaire falan filan. Bunlar yanlış.
YouTube'da diss atıyorlar. Onun yaş kitlesi çok büyük. Şunun yaş kitlesi çok küçük YouTube'da. Bakın arkadaşlar, YouTube'daki bütün yaş kitlesi büyük, yüksek aboneli kanalların hepsinin yaş kitlesi aynı. Yani şu kanalın hani 1 milyon üstünü geçmiş bütün kanalların yaş kitlesi aynı veya izlenmesi 1 milyonu üstüne geçmiş diyeyim daha doğrusu. Aynen. Videosunun izlenmesi 1 milyonu geçmiş bütün herkesin yaş kitlesi aynı. Yani değişen bir şey yok. Onu da küçükler izliyor, beni de küçükler izliyor. Beni de büyükler izliyor, onu da büyükler izliyor. Anladınız mı?
YouTube'da küçük büyük kanalların hepsinin yaş kitlesi aynı mı? Evet, aynı. Yalan yok, aynı. Hepsinin yaş kitlesi küçük. Fakat şurada şu kriter önemli Enes'cim. Sen bunu anlayamamışsın. Bir insanın küçük yaş kitlesine hitap ettiği kesim, yani şöyle söyleyeyim. Bir insan %50 küçük yaş kitlesine hitap eder. Diğeri %90'a eder. Önemli olan bunu en düşüğe düşürebilmektir. Yani küçük yaş kitlesi dediğimizde şudur. Yaşça değil, beyin yaşıca.
Hani mesela adam 9 yaşındadır ama 18 yaşındaki adam kadar zekidir. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat adam 18 yaşındadır. 9 yaşındaki çocuğun aklına sahip değildir. Olay bu tamamen. Ve senin kitlene baktığımızda açıkçası bir %95 falan görebiliyoruz. Çünkü sürekli kendilerini gün yüzüne çıkarıyorlar. Evet. Bende de küçük yaş kitlesi var. Düşünemeyenler vardır mutlaka. Yanlış düşünenler vardır. Bunu biliyorum. Ama onu en aşağı çekmeyi ve kitleyi bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz biz. Fakat sen işte challenge videoları çekerek, tepki videoları çekerek ve bunlara karşı emek gösterdiğini söyleyerek, challenge videosu bak, challenge videosu ve emek. Tepki videosu ve emek. Komik. Ve insanları kandırıyorsun. Yaş kitleni bir türlü bilinçlendiremedin o konuda maalesef ki. Onun için izleyici kitleni bilinçlendirseydin en azından o küçük yaştakilere, insanlar büyük ihtimalle sana bu kadar laf etmeyecekti.
İstemiyorum. Canlı yayında ben izlemedim. Ben çok havalıyım. Sandalyem izledi. YouTube'a eklesinler. Fazla izlenme alsın. Kitle gelsin buradan bana. Bu yapılan şey adamlık değildir. Ve buna da hiçbir cevap verilemez.
Şimdi Enes büyük ihtimalle burada ne kadar salakça bir söz söylediğinin farkındadır diye düşünüyorum. Çünkü Ferit'in ekstra bir kitleye ihtiyacı yok. Adam çok güzel parasını kazanıyor Twitch'ten. Çok güzel izleyicisi var. Yani binlerce izleyicisi var. Binlerce lira para kazanıyor. Hani cidden senin kitlene ihtiyacı yok adamın. Haklıyım değil mi? Hani Ferit sonuçta yeri geldiğinde 10.000 üstü izlenen bir yayıncı. Ve yeri geldiğinde çok güzel paralar kaldıran bir yayıncı. Senin kitlene ihtiyacı olduğunu pek düşünmüyorum. Gelelim manipülasyon işine. Evet. Neden Ege ailesi? Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde kazandım ben bu paraları işte. Sizin sayenizde şunu yaptım. Ben para için yapmıyorum YouTube'u vesaire vesaire. Peki para için yapmıyorsun. Anlıyorum. O zaman şunu sormak istiyorum sana Enes Batur. Neden YouTube küfür yasağı geldiğinde küfür etmeyi bıraktın? Olabilir. Bir insanın kişiliği birden değişebilir. Normal. Ben küfür etmeyeceğim deyip etmez. Fakat o videoda para için yapmadığını söyleyip 8.22'den sonra neden 2 dakika boyunca outro koydum ben onu sormak istiyorum sana cidden.
Kazandık, adam gülüyor. Gülüyor, bu kadar yeter benim için. Videoyu kapatabilirim.
Ya bu çocuğu duydum ben ya. Tanımıyorum da bir şekilde duydum yani. Ama başka duyduğum bir şey de ona benzetmiş olabilirim yani. Hani herhangi bir insan sesi olmasına da gerek yok yani.
Yani doğal geliyor bir yandan ama.
Şimdi şunu diyecektir büyük ihtimalle. İşte 10 dakikalık videolar daha öne çıkıyor. İşte hani beni daha çok gösteriyor falan. Siktir. Öyle bir şey yok. Öyle hiçbir şey yok. 10 dakika videoların tek amacı sadece daha fazla para kazanabilmek. Bu video 10 dakika geçecek, onu söyleyeyim çünkü derin bir konuya el atıyoruz. Normalde benim videolarıma baktığınızda çok azı 10 dakika geçer. Mesela 110 videom varsa onun bir 10 tanesi 15 tanesi 10 dakika geçmiştir. Fakat Enes Batur'a baktığımızda neredeyse tüm videoları 10 dakikaya geçmiş. Diss şarkılarını şey yapmıyorum zaten, şarkı onlar yani 10 dakika geçiremez, 10 dakika boyunca şarkı söyleyemez herhalde. Ve şöyle ettiği bir lafı var. Arkadaşlar ben bu işi para için yapmıyorum ama gerekirse YouTube böyle bir kural koyduysa Küfür etmem.
Ben söylüyorum her zaman, YouTube'u para için yapmıyorum. Bu benim için önemli bir şey değil. Siz beni izlemeye devam ettikçe ben videolarıma sansür koyarak ve cinsel mizahtan uzak durarak videolar çekebilirim.
YouTube'un koyduğu kural şu arkadaşlar. Küfür ederseniz para kazanmanız kısıtlanır. Kapanmaz. Kısıtlanır. Ki kapansa bile sen neden yani madem para için yapmıyorsun neden küfür etmemezlik yapıyorsun? Hani para için yapmıyordun? YouTube para kazanmanı kapatsın, ne olacak? Hani zaten para için yapmıyorsun ki sen. Ama arkadaşlar gerekirse küfür etmem. Yok öyle yok gerekirse küfür etmem. Onu söyleyeyim. Ananı sikeyim PlayStation 4. Ananı sikeyim. Yani madem para için yapmıyorsun o zaman küfür et, para kazanma. Ne fark eder? İzleyicilerin senin rahatsız değil ki kendisi de şöyle bir anket yapmıştı. Sizce küfür etmeye devam edeyim mi? Evet veya hayır. Ve orada evet çıkmıştı. Madem izleyici kitleni bu kadar önemsiyorsun, madem izleyici kitlen senin bu kadar küfür etmeni istiyor, o zaman küfür et. Yani para kazanmasan ne olacak? Zaten para için yapmıyorsun bu işi Enes. Gelelim son konumuza. Diss şarkıları. Evet, diss şarkısı yaptınız. Birbirinize laf attınız. Çok güzel. İzlenme kazandınız. Mükemmel. Enes Batur çok güzel bir izlenme kazandı. Bundan 20 milyonu geçti sanırım bir şarkısı. Gayet güzel. Başarılı. Başarılı değil demiyorum. Ama sidik yarıştırıyorsunuz. Birisi işte bir tane araba koyuyor, diğerisi 4-5 tane böyle araba koyuyor, 6-7 tane koyuyor, diğeri helikopter oluyor falan. Bu görgüsüzlüktür. Kitleden kazandığınız paraları direkt kitlenin suratına vurmak cidden görgüsüzlüktür. Şu güne kadar YouTube'da şunu kim yapmış cidden çok merak ediyorum. Yabancı kanallardan bahsetmiyorum, Türk kanallardan bahsediyorum ki yabancı kanalların yaptığında savunmuyorum. Yabancı diye onları illa savunacak değiliz. Şöyle bir algı var YouTube Türkiye'de. Of, yabancı kanallar yapıyor, ben de yapacağım. Çok güzel bir şey bu çünkü yabancılar yapıyor. Öyle bir şey yok. O Logan Paul dediğiniz ya da Jake Paul dediğiniz, Rice Gum dediğiniz hepsi birer geri zekalı. Ve siz de onların yolunda ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bu beni üzüyor. Akıllı olduğunuzu düşünüyordum en azından. Fakat değilsiniz. O zaman diss şarkısı yazalım mı? Hadi bakalım. Geçelim diss şarkısına. Ama araba olmayacak, merak etmeyin. Sadece bir görüntü olacak ekranda. Ve arkadan bir şarkı. Çünkü önemli olan burada şarkı. Klip değil. Araba değil. Hadi o zaman geçelim diss şarkısına.